Sayın Köy TV izleyicileri, şimdi Güvercin Sevdamız programında İzmit Kocaeli'ne geldik. Burada çok meraklı abilerimiz, kardeşlerimiz var. Kendileriyle kuş hakkında, güvercin sevdamız hakkında yaptıkları zorluklar, çektikleri zorluklar ve bu işi tam aydınlatmak, İzmit'te de yaygınlaştırmak adına buradayız. Burada çok değerli iyi kuşçularımız var. Mesela Halim abim var yanımda. Bundan 4 sene önce Türkiye şampiyonu oldu. Çok güzel bir kuşçuydu. Kendisi bu işe çok emek verdi. Şu anda beslemeye uygun şartları yok inşallah. Halledecek, besleyecek. Çünkü bırakmayız Halim abimizi. Şimdi ilk önce Halim abiden bu işe verdiği gönül, verdiği merak, verdiği zaman hakkında kendisinden bilgi alalım. Buyur abiciğim.
Evet, ben Kocaeli İzmit'ten Halim Yalgın. Önce Köy TV televizyonu adına bu programı yapan arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Bizleri hatırladılar, buralara geldiler. Hoş geldiler, sefa geldiler. Konumuz güvercin. Bunun sevdalılığı, aşkı, herkes bir şekilde gönül veriyor bu işe. Güvercin dediğimiz zaman aranılan çok özellikleri var. İşte bu özelliklerden bazıları, en önemli olanları bu kuşun güzel fişek yapması, istenilen standartlarda yani saatini doldurması, sefer sayısının bol olması, mesafesinin kabul edilebilir düzeylerde olması gibi aranılan özellikleri var. Bu özellikleri bir araya getirebilmek için bütün kuş sevenler bunlara bu özellikleri aramanın gayreti içerisinde. Bulan arkadaşlarımız da zaten yarışmalara yazılıyorlar ve kaldırıyorlar kuşunu yarışmaya. Netice itibariyle yarışmada herkesin bir hayali var. <coughs> En azından ilk üçe girebilmek. Bu bir hazdır, bu bir zevktir, bir mutluluktur. Geriye dönüp baktığın zaman bir anı olarak kalacaktır. İşte kuşçu arkadaşlar bunun mücadelesini veriyor. Bunda başarılı olan arkadaşlarımız var. Gerçekten bunun zorluğu çok. Birçok şeyden fedakarlık yapacaksın. Yapmamız gerekiyor. Kimi işinden fedakarlık yapıyor. Kimi zamanından fedakarlık yapıyor. Kimi madden fedakarlık yapıyor. Ama yapan da başarılı oluyor.
İşte bunlardan bir tanesi yanımdaki arkadaşımız Cemal. Bu Yeniköylü Cemal dediğimiz arkadaşımız bu işe gönül vermiş. Bu camiayı bir arada tutmanın gayretini gösteren, örgütleyen, işte yarışmalar düzenleyen ve adım adım da hedefine ulaşmanın gayretini gösteriyor. Ve ulaşıyor da.
İnşallah.
İşte zaten solumdaki Aydın kardeşimiz Türkiye'de bu işin duayeni, bu işin öncülerinden, bunun mücadelesini verenlerden. Muvaffak da oluyor, il il geziyor, güzel kuşları bize tanıtıyor, güzel kuşları bize anlatıyor. Biz de görüyoruz, kendi kuşlarımıza mukayese ediyoruz. İşte bir hedefe doğru yürümenin gayretini gösteriyoruz. Muvaffak olabilecek miyiz? Zaman gösterecek.
İnşallah abi. Zaten herkesin amacı bu.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yanımızdaki dernek başkanı, dernek yapan, yarışma düzenleyen kardeşimiz de kendine çok tanıtsın. Kendinde yaptığın şeyleri anlat, ne yaptığını, bir arkadaşla İzmit'te ne olduğunu herkes öğrensin yani. İzmit'te de bu iş yapılıyor desinler.
Evet, ben Yeniköylü Cemal Öztürk, bir güvercin sevdalısıyım. Sevdadan öte güvercine aşık olmuş olan bir kişiyim. Ben aşağı yukarı kendimi hatırladım. 7 yaşından beri güvercine sevdalıyım. İlk önce bizim yabani dediğimiz dışarılarda gezen güvercinlerle başladık. Kısıtlı dönemlerde rahmetli benim babam güvercin beslemeyi hiç istemezdi. Bunun nedenini de bana hep bizim bulunduğumuz bölgedeki yaşlı insanların bunların uğursuzluk olduğunu söylerdi. Ve babam da beni güvercin beslemem için eve kabul etmezdi. Ama ben bunu çok sevdiğim için benim gibi seven arkadaşlarımla beraber kimi onların kümeslerinde, kimi dayımların evlerinde, kimi de bizim orada hayvanların ayrıyetten toplandığı yerlerde samanlık dediğimiz, yani onların otlarını, samanlarını koyduğumuz yerlerde gizlice oralarda bakmaya çalışıyordum. Zaman geçti, biz biraz büyümeye başladık ama bendeki bu aşk gittikçe büyüyordu. Bizim Yeniköy'de oturduğum bölgeyle İzmit'in arası 12 kilometre. Ben güvercin almak için bu 12 kilometre mesafeyi bisikletle gidiyordum. Araçların bulunduğu yolda. Ve etrafımdaki arkadaşlara da buralardan güvercinler alıp getirip onların bu merakını gidermeye çalışıyordum. Paylaşmak benim daha çocukluğumda beri kendimde güvercin olmamasına rağmen diğer arkadaşlarımla paylaşma duygusu vardı. Ve bunun ilerideki zamanlarda ne kadarlık benim için anlamlı olduğunu, faydalı olduğunu gördüm.
Ben güvercine ilk önce oyun kuşu, sonradan biraz da kostüm kuşu, sonra da arkadaşlarımızı tanıdık. Çevremiz çoğaldı. Çevredeki Aydın Bey gibi işte Ankara'da bulunan kardeşlerimiz, Antalya'da bulunan kardeşlerimiz, Nevşehir'de bulunan kardeşlerimizi ziyarete giderken bu vesileyle çevremiz, arkadaşlarımız oldu. İnanın bu sevda uğruna ben çok güzel insanlarla tanıştım. Şu anda hala ailece görüştüğüm aile dostlarım var, baba dostları var. Bu merak bizde bilmiyorum ne zaman gider ama herhalde esselatu vessela dediğimiz zaman gidecek gibi gözüküyor. Benden sonra gelen nesillerdeki gençlere, çocuklara da çok güzel tavsiyelerde bulunuyorum. İlk önce ahlaklı olacaksınız. Çalışıp okuyorsanız derslerinizde çok başarılı olacaksınız ki sizin güvercin beslemenize kimse engel olmasın diye. Çocuklarımdan da bu güvercin beslemesini istediğim oldu fakat belirli bir zamandan sonra kendi kendine bunlar bundan uzaklaştı. Ama biz nedense uzaklaşamıyoruz. İşte böyle dostlarla bu meclislerde bulunuyoruz. Ben şu anda Kocaeli'de bir dernek başkanı olarak bütün arkadaşlarımı bir araya toplamak istiyorum. Kocaeli dediğimiz zaman bizim Çayırova, en son sınırımız Çayırova. Buradan da Karamursel, buradan da Adapazarı sınırındaki Eşme'ye kadar. Buradaki arkadaşları kim ne kadar güvercin beslerse beslesin birbirini tanımıyor. Bunları tanıtmak için birbirlerini tanısınlar, birbirlerine görüşsünler. Yolda karşılaştıkları zaman bir güvercin sevdalısı olarak selam versinler. İyi gününde, kötü günlerinde yanlarında olsunlar. Birisi hastanede yattığı zaman kan gerektiğinde de ben bütün arkadaşlarımızın kan gruplarını aldım. Hemen arkadaşlara iletiyorum. Oradan birbirlerine ulaşıp istifade etmeye çalışıyorlar. İşte bu sadece güvercin besleyen arkadaşlarımız demek ki aylak, boş gezen arkadaşlar değil. Topluma yararlı olan arkadaşlar da var. Şimdi bu işlerin duayenlerinden Aydın Bey buraya kadar gelmiş. O da bir turnuva düzenliyor. Bak turnuva düzenledi. Şu anda programlar yapmaya başladı. Yavaş yavaş bu işi daha da ileriye doğru götürüyor. Biz de buradaki arkadaşlarla bir kupa töreni düzenledik. Bu kupa töreninde de biz de onlardan gördüğümüz, başka diğer onun gibi kupa düzenleyen kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan, abilerimizden aldığımız bilgilerle beraber biz de bir kupa düzenledik. Şu anda çok güzel gidiyor. Neden çok güzel gidiyor? Geçen sene bunu Kocaeli bölgesi olarak düzenlediğimizde bizim katılımcı sayımıza bu sene düzenlediğimizde baktığımızda artış görüyoruz. Bu artış da neyi gösteriyor? Demek ki biz bu yolda güzel hareket ettik, adaletli davrandık. Bizi herkes birbirini övüyor ve takdir ediyor.
Evet. Tabii.
Aydın Bey, siz de bilirsiniz ki bu yarışmaları düzenlemek gerçekten zor bir olay.
Çok zor.
Çünkü herkesin gönlünü yapmak, <clears throat> herkesin istediğine cevap vermek çok zor bir olay.
Tabii tabii.
Herkesi memnun etmek de kolay, kolay değil. Ama ben bundan sonraki gelecek olan nesillerdekilere ve arkadaşlarımıza her zaman için Güzelliği, temizliği, dürüstlüğü ve ahlaklı olmayı tavsiye ediyorum. Bütün arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Gerek kupaya katılsınlar, gerek katılmasınlar. Çünkü ben çok festivallere de gittim. Orada da çok güzel insanlarla karşılaştım. Şimdi bazı arkadaşlar festival yapıyor şebap üzerine. Bazıları yapıyor kostüm üzerine. Bazıları da yapıyor süs güvercin üzerine. İşte bizim festivallerimizde bu yapmış olduğumuz yarışmalar diyorum. Doğru mu Aydın Bey?
Doğru, zor bir iş yapıyoruz. Biz en zor olanı biz yapıyoruz.
Buraya kadar geldiniz, bizi memnun ettiniz. Bize böyle bir program düzenlediniz.
Teşekkür ederim.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bahtınız açık olsun, her işiniz kolay olsun. Allah'a emanet olun diyorum.
Evet arkadaşım. Evet sayın seyircilerimiz, şimdi bir arkadaşımızın da bu fikrini alalım. Böyle herkese konuşacak.
Öncelikle Köy TV nezdinde
İsmi soy ismini söyle o zaman.
siz değerli Aydın abimize çok teşekkür ediyoruz. Bize burada mikrofon uzattınız.
Biz de teşekkür ederiz.
Bizim de fikirlerimizi alıyorsunuz. Ben Serkan Dilek, esnafım. Kendimi bildim bileli güvercin besliyorum.
Evet.
Bu zamana kadar sadece oyun kuşu besledim. Başka hiçbir kuş beslemedim. Hani açıkça hep söylenir, takla atmayana ben yem vermem mizacında ilerliyorum.
Evet.
Sürekli mesela evimde kuş bakamıyorum, imkanım müsait değil ama sürekli arabamla bir tarlaya, bir araziye gidip orada oyun kuşu uçuruyorum. Kocaeli'nde de bazı görevlerde bulunuyorum. Kocaeli turnuvasında Cemal Başkanımızla beraber sürekli puanlamalara gidiyoruz. İyi kuş arıyoruz. Yani insanlara kendi elimizden geldiğince bilgimiz dahilinde iyi kuşun nasıl olacağını anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii biz de bunu siz büyüklerimizden öğreniyoruz. Böyle daha genç arkadaşlarımıza anlatmaya çalışıyoruz. Yani oyun kuşu apayrı bir sevda. Ben mesela bir gün kuşlara salmasam, şöyle bir tanesini havaya kaldırmasam o günü ben bitiremiyorum. Mesela işlerim bazen çok yoğun oluyor.
Uyuyamıyor, bitirme değil, uyuyamıyorsun. Aman kaldı, uçuramadım, yavru kaldı, bu yattı.
Hele bir tane yeni başlayan bir kuşum varsa ertesi günü getiremiyoruz yani.
Heh. Şimdi İstanbullular birbirini yiyecekler. Ah kuş kaldı, kuş kaldı diye ölüyorlar, kar yağıyor.
Evet, bizde de yani bu hani diyorlar ya, gerçekten içten gelen bir sevda.
Evet, evet, evet.
Yani oyun kuşu bizim sevdamız, sizin programınız gibi. Hani bunu hiç yapmamış insanlara anlatıyoruz, adamlar anlamıyor. Ya içimden geçeni bilmiyorsun diyorum adamlara. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Anlatamıyoruz. Farkına varmıyorlar ama yani benim içimde fırtınalar kopuyor, onun farkında değil insanlar.
Sen de diyeceksin anlatamam, görmek lazım, yaşamak lazım bu işi. Onu bilmediğin için gül, gül geç.
Bazen götürüyorum. Şimdi hiç bilmeyen adamı kuş uçurmaya götürüyorum. Adamın canı sıkılıyor. Ya ne anlıyorsun diyor bundan. Kanat diyor çırpıyor, takla atıyor diyor. Ama bizim için öyle değil. Mesela bizim İzmit'imizin bir sarıkır kuşu vardır. Ben sarıkır kuşunu çok severim. Hani İzmit'te buna sarıkır derler.
Maşallah.
Diğer taraflarda mesela Ankara'da boz derler.
Boz, boz diyoruz.
Başka sabunu diyen yerler var. Biz İzmit'te buna sarıkır deriz. Ben özellikle sarıkıra sevdalıyımdır. Pek fazla tutulan bir şey değildir ama bu zamana kadar seyrettiğim kuşların içinde en güzel kuşları da tabii bunlar da seyrettim.
Olur mu ya? Kuştan boz çıkar, bozdan çıkar. Şimdi kuşun rengi yok zaten de bozdan da iyi kuşlar çıkar.
Evet, şimdi mesela İzmit'te
Mesela İzmit'te Halim abi bir İzmit'te verdik, hala Türkiye İzmitli'yi besliyor. Adı İzmitli kaldı, o da sarıkırdı.
evet.
Boz.
Yani o yüzden biz Sarıkır'a ben ayrı bir sevdalıyım. Yani buradan İzmit'ten bizi seyredecek illa arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz var. Onlara da ben buradan seslenmek istiyorum. İzmit'e, yani İzmit'in kuşu olan Sarıkır'a sahip çıkmalarını istiyorum. Şu an çünkü İzmit'te Sarıkır gitgide düşüşe geçti ki oyun tertibi, taklası, metresi, görsel şov olarak yani Sarıkır'ı çok çok fazla beğeniyorum ben. Ama şu an azalmaya başladı İzmit'te. Yani İzmit'ten bizi izleyen arkadaşlarımıza kan olarak
Renk olarak mı, kan olarak mı devam etsin? Onları söyle. Ya var yani, kanları var, o zaman dağıtacaksın herkese biraz.
işte elimizden geldiğince <laughs> tabii arkadaşlarımıza imkan sunmaya çalışıyoruz.
Yani renk boz olsun şartı yok. Kanına sahip çıkalım diyorsun.
Yani o kana sahip çıkmalarını istiyorum. Yani bir İzmitli olarak ben İzmit'in kuşuna sahip çıkılmasını istiyorum.
Bagi çıkar, bagi iyi bakarız bozlara.
Yani onlara zaten böyle bir kanat vuruşları bile bir ayrı geliyor bize. Yani öyle bir sevdalıyız biz bu işe. Ha, koyu kuşlar da tabii besliyoruz. Küllüler, dumanlar, bunları da besliyoruz.
Yani iyi olanı besleyelim ama Sarıkır'da İzmit'in diye sahip çıksınlar.
İyi olanı tabii. Ya ben sadece sahip çıkılmasını istiyorum.
Bagiye ver bir çit yazdık, o çoğaltır o.
Körlenmesini istemiyorum. O pek kuştan anlamaz abim.
Yazık.
Mesela İzmit'in pişmaniyesi gibi demek istiyor
Hı hı. Ha,
Aynen aynen,
yani.
pişmaniye nasıl İzmit'e geldim?
anladım anladım.
Pişmaniyedir yani. Ama kuşçular olarak da İzmit'e geldim mi Sarıkır'dır.
Oynuyorlar yani. Oynamadığı sonra adamları pişman etmez beslediklerini.
Tabii çok ya pişman edenler de çıkıyor.
Ha.
Yani burada yalan konuşacak değiliz ama
Ya ondan çıkıyorsa ötekilerden de çıkıyor yani.
tabii ki ona değinmek istiyorum. Mesela herkes şu an bir başta koyu kuş tarzına gidiyorlar.
Evet.
Ama bunların da iyisi var, bunların da kötüsü var.
Aynen öyle, aynen.
Yani
Oyunun güzelini kuşun rengi yapmıyor. Soyu yapıyor.
tabii ki. Evet, yani biz bu soyun peşine gidilmesini istiyorum. Ben İzmit'te özellikle bu Sarıkır soyunun peşine gidilmesini istiyorum.
Tamam.
Ayrıca mesela genç arkadaşlarımıza şimdi masa kuşçusu diye tabir edilen bir camia var. Masa kuşuna değil de havada uçan kuşa itibar etmelerini istiyorum genç arkadaşlarımıza. Mesela sağa sola gidip kuş alan arkadaşlarımız var. İzmit bu konuda şu an çok ileride. Bütün şehirleri geziyorlar. Hep iyi kuş arıyorlar. İyi kuş bulup İzmit'e getirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Emeklerinden dolayı.
Tabii tabii.
Yani bu da kolay iş değil. Hem maddi hem manevi. Zamanından alıyor. Cebindeki parasından ayırıyor. İzmit'e güzel kuşlar getirmeye çalışıyorlar.
Görüp getirecekler. Görmelerini söyle.
Onlara da yani aynen.
Seyredip alın diyelim onlara. Anlatılanı adam Ağrı'dan gelmiş. Oynayan kuşu seyretmeye gelmiş. Ne yaptın dayı dedim. Oynayan kuşun kardeşini gör. Oynayan kuşu gördün mü görmedin. Ağrı'dan buraya niye geldin? Otobüste gönderirler sana. O kadar yolu niye geldin görmedin? Yani anladın mı?
Evet.
Görerek alınırsa kimse kimseyi kandıramaz.
Yani bunu istiyoruz biz de arkadaşlarımızdan.
Ha, ha. Kuş almak kolay.
Çünkü evet, görüp alabilmek çok apayrı bir olay.
Mühim olan görüp almak mühim.
Tekrar ben size teşekkür ediyorum bize mikrofonu uzattığınız için.
Ben de.
Buradan da bütün kuşçu, yani güvercin sevdalısı arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum.
Olsun, selam. Evet, yanımızda bir savaşçı bir arkadaşımız daha var. Buyur kardeşim, sen de anlat kendini bakalım.
Öncelikle Köy TV ve Aydın abiye teşekkür ediyoruz. Bize bu mikrofonları uzattığı için. Şimdi ben adım Altay Acar. Adım Altay Acar ve çocuk yaştan beri güvercinin içerisindeyim. Hayrettin Acar amcam olur. Fahrettin Acar da aynı şekilde amcam olur.
Bazen insanlar amcalarını seçemiyor. Kötü kuşçuya denk gelebiliyor.
Çocukluk yaşta onlar, yani 5-6 yaşında onların yanında güvercine başladım.
Bak.
Yaşım 36 oldu ve hala güvercin oyun kuşunla uğraşmaktayız. Zamanımız oldukça bir takım kuşlar uçurmaya çalışıyoruz.
Bazen muvaffak oluyor, bazen olamıyor.
Bazen muvaffak oluyoruz. Bazen dediğiniz gibi atmaca alıyor.
Atmaca alıyor götürüyor.
Atmaca büyük problem oluyor tabii ki.
Atmacadan çok dertli arkadaşım.
Yani oyun
Nasıl olmasın 5 tane verdi bir hafta içinde.
kuşunda atmacadan bize fırsat kalmıyor maalesef. Yani bulunduğumuz bölgede çok var.
Buradan da arkadaşlarıma selamlar iletelim
Böyle.
Selam olsun herkese de.
mesela.
Arkadaşlara selamlar olsun.
Konuşmak ister mi yanındaki arkadaş?
Beslediğim kuşların renklerini söyleyebilirsin.
Yok, o kuşçu değil o.
Değil mi, değil mi?
Şişiriyorlar onu.
Ve patlamasın o zaman.
Yok.
Çok teşekkür ederiz kardeşim. Evet.
Şuna ver konuşsun.
Yaşar abi.
Bize yerini açan, bizi buradan misafir eden Fahrettin kardeşimize ne söyleyeceklerini söylesin.
Şuna.
Buyur Fahrettin ya.
Adım Fahrettin Acar. Öncelikle Köy TV ve Aydın kardeşime canı gönülden teşekkürlerimi borç bilirim.
Bize teşekkür ederiz. Kapınızı bize açtınız, sağ olun.
Bize bu imkanı sundukları için. Ben hemen hemen 58 yaşına geldim. 45 senedir kuş beslerim. Çocukluğumdan beri bu hobi, hastalık bizde. Çeşitli çeşitli zamanlara çok güzel kuşlar uçurduk. Ama onlara muvaffak olamadık. Çocuktuk o zaman. Şu an depremden sonra, deprem dolayısıyla kuşçuluğa bir ara verdik. Ara verdikten sonra işte bu halı saha kendimizin burayı açtık. Buradan sonra bu tekrar bu hastalık bizden nüksetti. Tekrar kuş toplamaya başladık ve uçurmaya başladık. Bu arada yarışmalar da düzenlendi Kocaeli'nde. Geçen sene güzel kuşlar uçtu. İnşallah daha iyilerine göreceğiz. Şu an Önümüzdeki aydan sonra işte Mart'tan sonra artık atmaca bize müsaade vermiyor. Mart'tan sonra havalar da düzelecek. İnşallah güzel kuşlar uçuracağız. Biz güzel kuşa hastayız. İyi kuşu, altı sağlam olan, görev yapan, şakırdağı bol olan. Aradığımız özellikler bunlar. İnşallah iyisini buluruz ve muvaffak oluruz. Diyeceklerim bu kadar. Köy TV'ye ayrıca teşekkür ederim. Arkadaşlar da hoş geldiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de sana teşekkür ederiz. Evet arkadaşım buyur. Sizin de diyeceklerinizi dinleyelim. Fikrinizi söyleyin. Adınız.
Buradan ben Musa Tiryaki, Kocaeli'de Bekirdere'de beni arkadaşlarım Kömürcü diye bilirler. Buradan Köy TV ekibine ve Aydın abime teşekkürler ediyorum. Buraya kadar geldiler. Allah razı olsun. Ben de çocukluğumdan beri yaklaşık 7 yaşından beri güvercin bakıyorum. Sevdalıyım. Benim de çocukken bir anımı anlatayım. Yani zorluklar ve sevda. Ben babam karşıydı.
Mikrofonu biraz kendine doğru ses gelmiyormuş ha.
Çocukken babam güvercin beslememe karşıydı. Ben de sıkıntılar yaşadım. Hatta yanımızda çalışan abilerim vardı. Babam bunu muhakkak izleyecek. Eve gelirdim, bir baktım güvercinler yok.
Bak şurada içeride.
Menteşeliydi o zaman çocukken. Kesilmiş. Babam meğersem bizim yanımızdaki çalışan abilerimize bu kuşları yok edin. Yani bırakmam için. Tabii ben de güvercinleri arıyorum. Çalındı diye biliyorum. Meğersem kulakları çınlasın, Fikret abim var. Başkan derler. Bir baktım güvercinlerim orada. Ben para veriyorum, kuşlarımı geri alıyorum. Tekrar eve getiriyorum. Aradan birkaç ay geçiyor. Tabii babam oğlum bu iş yapılmaz bırak et. Bir daha çaldılar. Yine gittim, yine Fikret abi de. En sonunda bizim Ali diye bir kardeşim var. Babası polis. Dedim ki abi onu alıp geleceğim. Fikret abi de dedi o zamanlar kardeşim bu kuşları sizin ekibiniz getirdi. Yani babamlar meğersem kuşları toplatıyor. Yanımızdaki çalışan abilere veriyor.
Hırsız içeride.
Ben de parayla gidip tekrar geri alıyorum.
Hırsız içeride.
Ondan sonra babam dedi oğlum ben dedi seninle baş edemeyeceğim. Yaklaşık 25 seneden beri güvercin bakıyorum. Seviyorum. Çalışıyorum şu an. Elimden geldiği kadar uçuruyorum. Yeri geliyor stresli oluyorum. Güvercinlere çıkıyorum, iniyorum. Eşim de bazen der ya şimdi kapıyı vurdun, çıktın gittin. Ya ne oldu, kuşlara indin geldin, hiçbir şeyin yok. Ya bu ayrı bir zevk. Ya bu anlatılmaz yani, insan içinden gelecek, sevecek. Burada çok değerli Cemal abim var, Halim abim var. Eksiklerimiz, hatalarımız oluyor. Onlardan bilgi alıyoruz. Buradan benim de güvercin seven arkadaşlara diyeceğim. Ya uçmuş, izlenmiş kuşları alıp eş yapalım. Mezatlardan kuş alıyoruz. Evet, mezatlara da güzel güvercinler geliyor ama hiç bilmiyoruz, etmiyoruz. Eşya atıyoruz ve zamanımızı alıyor. Bu oyun kuşu da zaten 2-3 aylık bir mevzu değil. Kolay değil. Herkes emek veriyor. Yani görüp, izleyip damızlık yaparsak, yani izlediğimiz kuşu alıp daha iyi olur. Buradan bunu söylemek istiyorum arkadaşlara. Seviyorum. Elimden geldiği kadar da yapıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Buradan tüm arkadaşlarıma, güvercin seven kardeşlerimize de başarılar diliyorum.
Ver kardeşimiz de anlatsın, kendini tanıtsın.
Buyurun abi.
Kocaeli oyun kuşu sevdalılardan Mehmet Ali. Beni burada her Kodiyar Mehmet olarak tanırlar. Bu Köy TV ve Aydın Başkan'ın bize bu sunduğu programı için çok teşekkür ederim. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Siz de sağ olun. Bizi davet ettiniz.
Buraya kadar geldi. Bizim amacımız Kocaeli'deki oyun kuşu ve Türkiye'deki bütün oyun kuşları bir dostluk, bir kardeşlik, beraberlik, böyle gelip abilerimizi, dostlarımızı tanımak yani gidip gelmek. Bu yarışın da herkese faydası olacağını ben düşünüyorum. Aydın Başkan'ın yarışları yani katılmalarını herkesin istiyorum. Kocaeli'de de bu oyun kuşu yarışları iyi. Fakat işte oyun kuşunda her zaman oyun kuşunun herkes iyisini ister ama insanlar elindekinden de yetinecek yani. Uçuracak, bir görecek. Bu dostlukla, kardeşlikle bir araya gelir. Ondan dolayı bize bu programı sunduğu için Aydın Başkan'a ve Köy TV'ye çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun, ayaklarına sağlık.
Siz de var olun. Arkadaşımıza verin.
Teşekkür ederim.
Evet. Köy TV olarak hoş geldiniz. Aydın Başkanımıza teşekkür ediyoruz bu programı yaptığı için.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Benim adım Yaşar Ataç. Emekliyim. 40 seneden beri bu oyun kuşu sevdalısı olarak devam ediyoruz. Turnuvalarda görev alıyoruz. Bayağıdan beri, 5-6 seneden beri, yani 5-6 sezondan beri görev alıyoruz. Güzel kuşlar seyrettik. Gerçekten bu oyun kuşu yani ne bileyim yani değişik bir sevda. Hep iyisini görmek istiyoruz. Güzel kuşlar oluyor gerçekten. Uçuruyor arkadaşlar. Ben biraz bu oyun kuşunda tabii biraz çatıda uçurduğumuz için pek randıman alamıyoruz ama sevda olduğu için diğer yerlere gidiyoruz arkadaşlarımıza. Güzel kuşlar var. Seviyoruz bu işi. İnşallah daha güzel kuşlar da seyredeceğiz. Turnuvaya katılmak istiyoruz. Gene Aydın Başkan'la görüşeceğiz gene. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Buradan bütün oyun kuşu besleyen arkadaşlara selam ediyorum. Hayırlı günler diyorum. Teşekkür ederim Aydın Başkan.
Evet buyurun. İzmit'in en nadide kuşçusu kardeşimiz. Buyur.
Köy TV ve Aydın kardeşimize çok teşekkür ediyorum bu programı hazırladığı için.
Mikrofonu yanaştır yanına kendine. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz güvercin sevdalısı olarak işte elimizden geldiği kadar oyun kuşu besliyoruz. Gezmediğimiz hemen hemen bir memleket kalmadı yani güvercin sevdalısı olarak. Tabii ki aradığımız vasıflar var güvercinde. Nasıl diyeyim, anlatayım. Mesela oyunundan, taklasından, yerine inişinden öyle şeyleri arıyoruz yani. Yani güvercin için yaptığımız fedakarlıklar bazen çocuklarımızdan kısıyoruz, ilgilenmiyoruz. Hep güvercin üzerine yani.
Evet, oldu mu iyi bir oynayan kuşunuz bu arada aradığınız müddetlerde?
Ya oyun kuşunu bulmak o kadar kolay bir şey değil. Yani bu define bulmaya benzer yani.
En zor zanaat değil mi? Kuşçulukta en zor zanaat.
Evet, güvercin uçurmak, yerine kondurmak, nasıl anlatayım, inmesi zor yani. Atmaca da rahat bırakmıyor bizi zaten. Ondan sebep biraz zor uçuruyoruz yani.
Allah'tan atmacanız var dedi. Olmasa ne yapacaksın?
Evet, evet. Kuşun iyisini bulmak zor yani. Gerçekten zor. Yani elindekiyle yetinmemiz lazım.
Allah'tan atmacanız var.
Değişik kanlar sokmamak lazım. Hep arayış içinde yani. Bunun iyisini hani olduğundan yetinmemiz lazım yani. Güvercin işi böyle. Teşekkür ediyorum Köy TV adına, Aydın kardeşimin adına teşekkür ediyorum.
Başka söyleyecek Halim abime ver şimdi. Bize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Şimdi bu güvercin oyun kuşu hakkında benim aşağı yukarı 45-50 yıldır bu kanatlı hayvanlarla uğraşıyorum. Fakat benim hafızamda iz bırakan, söylemek istediğim şu ve herkesin dikkate almasını tavsiye ediyorum. Bu güvercindeki standartları çok yüksek tutmamak lazım.
Evet.
Şimdi insanlar öyle bir şeyler hayal ediyor ki yani gelecek bir insan boyuna çökecek, 30, 40, 50 metre gidecek, 60 metre gidecek. Böyle kuş var mı? Var. Fakat bunlar çok istisna olan şeyler. Bunun bir standardı vardır aslında. Yani 15-25 metre arası oyun yapabilen bir kuş aslında herkesin aradığı bir kuş.
Evet.
Şimdi insan hafızasında şöyle bir yoklasın, 30 yıllık 40 yıllık kuşçuluk hayatında oynattığı kuşlara bir baksın ama anlatabileceği bir elin parmağını geçmez. Niçin geçmez? Çünkü onlar ekstra oyun yapan, hafızaları zorlayan, olağanüstü oyunlar yapan hayvanlardır. Kuşçuların birçoğu hep böyle kuş arıyor. Halbuki elinde 15-25 metre arası oyun yapabilecek kapasitede olan damızlıkları var. Fakat hani bir atasözü var ya, komşunun tavuğu komşuya kaz görünürmüş.
Evet.
Şimdi gidiyor bir yerde anlatılanı dinliyor veya seyrediyor. Hakikaten afaki oyunlar yapıyor. Dönüyor geliyor diyor ki bizim kuşlarımız kuş mu ya? Falan yerde bir kuş seyrettim. Ya aynı kuşu git 10 gün sonra bir daha kaldırın bana seyrettirin de birçoğu aynı kuşu bir daha uçuramayacaktır.
Uçuruzu da elindekilerini atıp gidip oradan alacağız.
O kadar yani uçuruyorsa hakikaten güzel o ama onda da bir tane var. Ya yavrusunu verecek ya kardeşi diyecek verecek. Yani neticede sen cebinden bu oyuna hep vermiş olacaksın.
Yani bu adam ne yapsın yazık.
Şimdi onun için standartları fazla yüksek tutmamak lazım.
Evet, evet.
Şimdi bir anekdotumu anlatayım. Şimdi arkadaşımızın bir tanesi böyle 10-15 metre arasında ama atlıyor, zıplıyor, bir insan boyuna çöküyor, 10-15 metre kuş oynatıyor. Sonra eleştiriliyor bu kuş. Ben dedim ki bak burada kaç kişi izledim? 5 kişi, 6 kişi, 7 kişi neyse. Hepinizde oyun kuşu var mı? Var. Dedim ki İçinizde 10 metre kuş oynatan var mı dedim. Böyle bana baktılar. Size soruyorum dedim. Beğenmiyorsunuz ya dedim o 15 metre, 10-15 metre oynayan kuşu. İçinizde 10 metre kuş oynatan var mı dedim. Hepsi bana bakıyor. Yok dedim çünkü. Siz önce 10 metre oynayan kuşu dedim bulun. Ondan sonra dedim 25'i 30'u arayın. Niye? 10 metre oynayan kuşta da bir vasıflar olacak. Ne olacak? En az 10 tane yapacak. Bir insan boyuna çökecek. En az bir saat uçacak.
Yerine inecek. Sesi soluğu olacak.
Yani şimdi böyle 10 metre oyunun en vasatıdır bu. Birçok yarışmalarda bunu oyundan bile saymıyorlar. Geçersiz oyun sayıyorlar. Bu niye standartı yükseltmek için bunu şey sayıyorlar. Yok sayıyorlar. Ama işin gerçeği bu ki birçok insanın kapısına gidin 10 metre bir insan boyuna çöküp 10 metre iki takla bir saat ayakta kalacak ve en az 10 tane oyun yapacak. Böyle bir kuş uçurabilecek kaç tane kuşçu var? Herkes kendine bir sorsun, kendine de bir çek etsin. Teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler, Köy TV Güvercin Sevdamızın İzmit Kocaeli'nin arkadaşlarımız, abilerimiz bizi misafir etti. Sağ olsun, var olsunlar. Güzel bir istişare yaptık. Oyun kuşunun özelliklerini anlattılar. Burada büyük başkan, dernek başkanı da yaptığı fedakarlıkları anlattı. Oyun kuşu çok zor bir zanaat. Anlata anlata bitiremiyoruz. Neden bitiremiyoruz? Çünkü iyisini bulmak çok zor. Halim abinin dediği gibi ben ömrümü buna verdim. 35 yıldır bu işi profesyonel yapıyorum. Dediği gibi bir parmak kadar az kuşlar uçuyor. Onun için herkes elindekine sahip olsun. Elindekinden iyisini çıkartmaya çalışsın ama iyisini görürse de daha iyisini beslemeye yol alsınlar. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kapınızı bize açtın Fahrettin Bey. Herkese iyi günler.